Hepinize merhaba kıymetli dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan son dakika gelişmelerini size aktarmaya devam ediyoruz. ABD'ye üs vermeyeceğiz dedi. Pakistan Başbakanı İmran Han, ABD'nin askerlerinin Afganistan'dan çekilmesinin ardından Washington yönetiminin bu ülkedeki operasyonları için ABD Merkezi İstihbarat Teşkilatı'na kesinlikle üs vermeyeceklerinin altını çizdi. Pakistan Başbakanı İmran Han, verdiği röportajda Pakistan'ın askeri üslerinin kullanımı konusundaki duruşunu teyit etti. Pakistan topraklarından Afganistan'a yönelik herhangi bir eyleme veya askeri üsse izin vermelerinin imkanı olmadığını vurgulayan Han, ABD'nin askerlerinin Afganistan'dan çekilmesinin ardından Washington yönetiminin bu ülkedeki operasyonları için ABD Merkezi İstihbarat Teşkilatı'na kesinlikle üs vermeyeceklerini açıkladı. Başbakan olmadan önce de gerek ABD'nin Afganistan operasyonları için Pakistan topraklarını kullanmasına ve gerekse Pakistan'da drone saldırıları gerçekleştirilmesine karşı geçmiş hükümetleri eleştiren Han'ın, 2018'de iktidara gelmesinin ardından ülkesinde kayıtlı ABD'ye ait herhangi bir drone saldırısı gerçekleşmedi. ABD Merkezi İstihbarat Teşkilatı, Pakistan topraklarındaki son drone saldırısını Han'ın seçimi kazandığı 2018 Temmuz'da gerçekleştirmişti.